L Park'a hafif sağlı bir şekilde yaklaşıyoruz. L Park levhası arkada kalacak şekilde birazcık geçip duruyoruz. Vitesimizi geriye aldıktan sonra arka kelebek cama dönüp bakıyoruz. Levhanın ucunu görene kadar yavaş yavaş geri geliyoruz. Levhanın sadece bu kadar ucu görünecek. Bundan fazlasını görmüyoruz, unutmayın. Direksiyonumuzu tamamen sağa yaptıktan sonra aracımızı yavaş yavaş geriye doğru bırakıyoruz. Bu sırada sağ ve sol aynalarımızı kontrol ediyoruz. Dubalara paralel bir şekilde durduktan sonra direksiyonumuzu Dacia yazısı iki kere düz olacak şekilde topluyoruz. Ve tekrar dubalardan içeriye girene kadar yine yavaş yavaş geriye geliyoruz. Aracımız dubalardan içeriye tamamen girdiyse parkımız tamamlanmıştır.